Ünlü oyuncu Buğra Gülsoy ile 5 yıllık eşi Nilüfer Gürbüz cephesinden flash bir haber geldi. Cem adında bir çocukları bulunan ünlü çiftin boşanacakları iddia edildi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Ünlü gazeteci Birsen Altuntaş'ın haberine göre Buğra Gülsoy ile 2018 yılında nikah masasına oturduğu Nilüfer Gürbüz'ün evlilikleri bitiyor. Nisan ayında 4 yaşına girecek olan Cem adında bir oğulları olan çift aldıkları ortak kararla evliliklerini anlaşmalı olarak bitirmeye hazırlanıyor. Aynı evde yaşayan çiftin uzun süredir beraber değil, tek başlarına sosyal ortamlara katılması dikkat çekiyordu. Yaşadıkları fikir ayrılıkları nedeniyle evliliklerini yürütemeyen çift oğulları için arkadaşça görüşmeye devam edecek. Buğra Gülsoy geçen aylarda Ceyda Düvenci'nin programına konuk olmuş ve aşkın geçici olduğuna inanıyorum. Geriye kalan sevgi olunca ilişki uzun sürüyor. Bizim de Nilüfer'le öyle oldu. Nilüfer dünyanın en troll insanı. Ben çok sıkıcı biriyim. Derin depresyonlarım oluyor. Onları zaman zaman üzüyorum demişti. Ancak ünlü çiftin ayrılık kararı aldığı ortaya çıktı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.